Alp, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Coşkun?
Her şey yolunda, her şey yolunda. Ee, çok teşekkürler, bize zaman ayırıyorsun. Ee, Gelecek Araştırmaları Enstitüsü'nde çok merak ettiğimiz bir konuyu konuşmak istiyoruz seninle. Ee, insanların e, gün geçtikçe daha uzun yaşama isteği e, ve bu e, isteği engelleyen temel unsurlardan birisi olan, dünyadaki en önemli ölüm nedeni olan kardiyovasküler hastalıklar gelecekte nasıl şekillenecek diye seninle biraz konuşmak istiyoruz. Ee, bu konuşmayı iki temel çerçevede seninle defalarca yaptık aslında. Yani insan gittikçe mekanikleşecek mi? Ee, organlar yapay hale gelecek mi? Ee, üç boyutlu yazıcılarla ya da farklı yöntemlerle e, organ basımı e, insanların ömrünü uzatacak mı? İkincisi de e, gerçekten insanların ömrü uzadıkça yaşam kalitelerinde herhangi bir değişiklik olacak mı? E, bu iki temel e, noktadan e, bakmayı planlıyoruz. E, ama daha basit bir şeyden başlayalım. Covid on dokuz kardiyovasküler hastalıkları şu ana kadar e, nasıl etkiledi?
Şimdi e, Covid on dokuz esasında e, oldukça e, kalp hastalıklarına sebep olan bir hastalık. Hala çok iyi bilmiyoruz hani sonuçları ne olacak ama ilk önce e, bunun etkisini esasında ilk salgının başladığı zamanlarda gördük. E, birdenbire e, hem bizde Türkiye'de hem Amerika'da kalp kriziyle hastaneye gelen hastaların sayısında belirgin bir azalma oldu. E, buna hayretler içinde baktık. Yani biz işte diyelim ki e, günde e, bir iki adet veya bazı hastalar on on beş tane e, akut koroner hastalıklarla hasta yatırırken birdenbire bu sayı çok fazla düştü. E, bunun nedenini başta anlayamadık. Sonra anladık ki esasında insanlar korkudan hastaneye gelmiyorlardı. Kalp krizi geçirmelerine rağmen hem dışarı ülkelerde hem bizde kalp hastalıkları sebebiyle hastaneye başvurmayan insanlar, oldukça büyük bir sayıda insan hayatını kaybetti o dönemlerde. Birinci etki korkuyla başladı. Tabii bunun dışında da bu Covid on dokuz enfeksiyonunun direkt kalp üzerine olan etkileri var.
E, birincisi bu kovid on dokuz enfeksiyonu pıhtılaşma üzerine etkili bir hastalık. E, ve biliyorsunuz ki e, damar hastalıklarında pıhtılaşma çok önemli. E, ve damarlarda pıhtılaşmayla e, maya bağlı olarak bir koroner arter hastalıkları hikayesi artış gördük bunlarda. E, ikincisi de e, bu enfeksiyon kalp adelesini, yani miyokard dediğimiz kalp adelesine de hücum eden bir e, virüs ve buna bağlı olarak kalp adelesi iltihabı veya miyokardit dediğimiz hastalıkta da artışa sebep oldu. E, onun için e, Covid e, akut döneminde, yani e, bu e, enfeksiyona neden olduğu dönemde e, kalp hastalıklarını oldukça arttırdı. E, bir de tabii bunun ileri dönem etkilerini göreceğiz. Onları daha bilmiyoruz. E, işte e, ciğer tutulumuna bağlı akciğerde basınç artış durumları, efendim e, bu enfeksiyondan sonra miyokardda sekel olarak kalan zedelenmeler, e, bunları ileri dönemde göreceğiz. Ama tabii e, hani anlaşılabileceği gibi e, çok ciddi kalp hastalıklarına sebep oldu Covid enfeksiyonu.
Ee, evet, hem korkudan kaynaklanan, hastaneye gitme korkusundan kaynaklanan hem de farklı nedenlerden kaynaklanan enteresan bir dönem e, içerisinde bulunduğumuz dönem. E, ama şu e, aklıma geliyor seninle konuşurken, madem e, Covid ya da benzeri şeyler e, kalp dokusuna, e, kalbe zarar veriyor. E, İçinde bulunduğumuz dönemin öncesinde de konuştuğumuz, yani Covid döneminin öncesinde de konuştuğumuz üç boyutlu yazıcılarla yapay organların basılabilecek olması, e, kalp içinde geçerli mi? Kalbin e, bir mekanik alet olarak, bir mekanik aygıt olarak ele alınması ve tamamen mekanik bir şeyle değiştirilmesi e, mümkün olabilir mi? Böyle bir şey mümkün olursa Covid'in etkisini ortadan kaldırmak mümkün olabilir örneğin. Ya da benzeri bir etkisini ortadan kaldırmak mümkün olabilir.
Doğru.
Mekanik bir kalp mümkün olabilecek mi?
Şimdi e, bir kere e, hani gelişiminden biraz bahsedeyim istersen. Biraz e, kalp hastalıklarından. Kalp hastalıklarında e, şu an için e, teknoloji çok ileri. Yani e, biz birçok hastalığı tedavi edebiliyoruz. Damar hastalıklarını tedavi ediyoruz. E, efendim e, ritmi tedavi ediyoruz. E, birçok hastalığı, kapak hastalıklarını tedavi ediyoruz. E, ve bunları işte bundan e, on, yirmi veya elli yıl öncesine göre çok daha iyi tedavi ediyoruz. Ancak başaramadığımız bir şey var. Hala başaramadığımız bir şey var. Bu da çok önemli. Bütün bu hastalıkların sonucu olan miyokard adelesindeki zedelenmeyi e, geriye getiremiyoruz.
Niye? Çünkü miyokard adelesi kendini yenileyen bir e, e, hücre değil. Miyokard hücresi kendini yenileyebilen bir hücre değil. Eğer miyokard hücresini kaybedersek büyük bir olasılıkla bunu e, bu hücreyi yenileyemiyoruz. Bu bazı sinir hücreleri için de geçerli. Sinir hücreleri de kaybolduğu zaman bunlar kendilerini yenileyen hücreler değil. İşte bunun sonucunda da miyokard adelesi zedelendiği zaman bu miyokard adelesi kendini yenileyemiyor. Yani kalbi bir pompa olarak düşünür isek kalp bu pompa fonksiyonunu zaman içinde kaybediyor. İşte bunu yenileyebilir miyiz? Bu miyokard ve bunun sonucunda da kalp yetmezliği dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Kalp yetersizliği dediğimiz. Ve artık e, kardiyoloji, yani kalp hastalıkları konusunda esasında tedavideki en e, zor durumda olduğumuz, en e, elimizi kolumuzu bağlayan durum bu kalp yetersizliği konusu. Yani kalbin pompa fonksiyonunun ortadan kalkması. Ee, esasında dediğimiz, dediğin gibi e, kalp esasında e, bir pompa, yani fonksiyon olarak çok e, e, çok e, zor bir fonksiyonu yok. E, mekanik olarak yapılmayacak, yerine getirilemeyecek bir fonksiyonu yok. E, eğer e, kalbin görevi belli miktarda kanı alıp e, tekrar bunu vücuda e, belli oranda pompalama. E, bu fonksiyonlarını e, yerine getirecek başka cihazlarla e, bunu e, yapabiliriz e, diye düşünüyoruz. Veya bugüne kadar düşündük. Ve bugün e, bu konuda da uzun yıllardır gelişmeler var. İşte yapay kalp e, pompalar, yapay e, bu e, yardım cihazları veya assist device dediğimiz kalp pompaları yapıldı. E, halen bugün e, kullanılıyor bunlar, takılıyorlar ve bir pompa vasıtasıyla kalbin e, kasılma görevini yerine getirebiliyoruz. Birçok zorlukla birlikte. Ama bunların hiçbirisi tabii e, kalbin orijinal adelesi, orijinal şekli gibi e, değil. Çünkü birçok zorluklarla karşılaşıyoruz bu konuda.
Bu mekanikleşmeye doğru giderken, e, yani insanın ölümsüzlüğün peşinde koşan insanın e, çeşitli organlarını e, mekanik sistemlerle değiştirirken ya da e, bunların yaşam döngülerini uzatmaya çalışırken elbette ki bazı şeylerden vazgeçiyor. E, ama vazgeçilemeyecek birkaç tane temel unsur var herhalde. Bir tanesi şu ana kadar e, bir türlü çözümünü bulamadığımız e, beyinle ilgili fonksiyonlar.
Yani onun mekanik e, sistemini nasıl tasarlayacağımızı, yani insanı bir makinaysa e, bu beyin makinesinin nasıl e, replike edilebileceğini bulamadık henüz. E, kalp e, yani yılların deneyimiyle senin baktığın zaman basit bir organmış gibi e, addedebiliyoruz. Yani sonuçta bir kan pompalaması e, gerekiyor. E, ama onun da o kadar büyük bir oyun alanı var ki e, bu oyun alanının en enteresan işlerinden bir tanesi e, hastalıkları ortaya çıkmadan belirleme. İşte bu konuda e, yapay zeka gelecekle ilgili bir e, teknoloji değil artık. Bugünün teknolojisi ve e, kardiyovasküler hastalıklarda yapay zekanın kullanılması, daha önce bu tür hastalıkları, e, kalple ilgili rahatsızlıkları geçirmemiş kişilerin e, önceden belirlenebilmesi ya da e, risklerin daha iyi e, analiz edilmesi gibi şeyler var. Bu e, sahaya inmiş durumda mı? Yani hastalar için kullanılabilir durumda mı yapay zeka şu anda?
E, esasında kullanılabilir. Yani şu anda kullanılıyor mu diye soruyorsan şu anda e, pratik olarak, yaygın olarak kullanılmıyor. E, ama tabii bunun e, çok e, büyük bir kullanım sahası var. E, çünkü bu esasında e, kişilerin e, hastalık risklerini belirlemek e, ve risklere göre ne gibi önlemler alınabileceğini e, hesaplamak, bunlar tamamen e, matematiksel işlemler ve ve e, bunlar kayıtlarla, bir bilgisayar e, yardımıyla kolayca yapılabilecek şeyler. E, aslında bizim de yaptığımız bu. Yani e, bugünün e, modern tıbbında e, bir hasta karşınıza oturulduğu zaman bazı modeller var. İşte hastanın yaşını, boyunu, kilosunu, aile hikayesini vesaireyi e, bilgisayar verisine girdiğiniz zaman e, size bilgisayar e, bir olasılık olarak hastanın e, on yıl içinde, beş yıl içinde, bir yıl içinde bir kalp hadisesi geçirme oranı nedir? E, yüzdesi nelerdir? E, bu konuda bir risk belirlemesi yapıyor. Bunu tabii ki e, bu bir yapay zekaya göre çok basit e, bunlar ama e, yine de biz zaten bugün için bu teknolojileri zaten kullanıyoruz. E, bilgisayar teknolojilerini kullanıyoruz hastalarımızı tedavi ederken.
Süper. E, ve e, yapay zeka ile zenginleştikçe de e, riskleri analiz etmek, e, riskleri belirlemek çok daha kolaylaşacak gibi e, görünüyor. Daha fazla veriden hareket ettiğin için.
Tabii.
E, zaten şu anda sahip olduğunuz e, ve kullandığınız e, teknolojiler ve e, teknikler e, derinleştikçe e, fark yaratıyor. E, bu büyük veri ve yapay zekanın e, fark yarattığı temel unsur bu. Karşılaştırılabilir veriler üzerinde e, gidiyor olmak. Peki e, başka bir şey sorayım. Yapay zeka evet e, var. E, Bir şekilde e, yapay olmayan bir zekayla bugün veri üzerinden hareket ediyorsunuz. Yakında daha etkin e, kullanılacak bütün e, dünyada. E, bir gün yutulabilir bir e, robot e, yutacağız ve içimizde gezecek ve gerçekten işte bak bunun midesinde şöyle bir sorun var, kalbinde böyle bir sorun var, e, artritlerde şöyle bir e, aksaklığı var tarzında size wireless olarak, kablosuz olarak mesajlar gönderiyor olacak mı? Böyle bir gelecek mümkün mü?
E, yani esasında e, bundan e, belki elli fazla olacak. yirmi yıl veya otuz yıl öncesinin doktorunu düşündüğünüz zaman şu andaki araç, gereç ve cihazlar e, esasında bahsettiğimiz bir robotu yutmak gibi bir şey. Yani işte bir manyetik rezonans görüntülemeyle robotu yutmanıza gerek yok. E, vücudunuzda kanser hücresi, kanser nerede, neresi aktif, bunu e, bir e, ufak bir tetkikle öğrenebiliyorsunuz. E, tabii ki bunlar e, böyle teknolojiler olacak. E, zaten bu teknolojiler e, büyük bir hızla ilerliyor. Yani biz bu teknolojileri takip ederek e, bugün hastalarımızı tedavi ediyoruz, tanı koyuyoruz. Artık e, işte e, ciğerini dinleyip, kalbini dinleyip e, hastaya tanı konmak, e, koymak her ne kadar önemliyse de e, bugünün modern doktorları giderek arka plana bırakıp teknolojiye yönelmekteler.
Ee, tabii bu e, doktorluk mesleğinin geleceğiyle ilgili e, soru işaretlerini de büyüten e, bir yorum. E, gelecekte doktorluk mesleğinin nasıl evrileceğine bir kapı açmamız gerekiyor e, demek ki. Ama e, o kapıdan girmeyelim şimdi çünkü çok büyük bir oda orası. E, son sorum şu olsun. E, evet, e, bugünün teknolojileri, e, yapay zeka gibi, e, artırılmış gerçeklik gibi e, teknolojilerini kullanarak ha, hastalıkları belirlemek, riskleri e, adreslemek konusunda e, çok e, önemli fırsatlar var. E, yutulabilecek ilaçlar ya da e, benzeri şeyler, yani yutulmasa bile seninle daha önce konuştuğumuzda da çok güzel örnekler vermiştin. Örneğin e, böbrekle ilgili e, diyaliz cihazlarının varlığı e, çok uzun süredir e, mevcut. Yani altmış senedir falan kullanılan cihazlar. Bunların sadece küçülüyor olması bile e, insanların yaşamında büyük fark yaratıyor ve insanların e, hem yaşam kalitelerini artırmak hem de ömürlerini uzatmak açısından fark yaratıyor. Nitekim M R da öyle. Gittikçe küçülen M R'lar e, söz konusu. E, son sorum şu olsun. E, şu anda kardiyovasküler hastalıklar dünyadaki en büyük ölüm nedeni. Bu ölüm nedeni olan e, kardiyovasküler hastalıklar e, önümüzdeki otuz senede dünyadaki e, en büyük ölüm nedeni olarak kalacak mı sence?
Ee, güzel bir soru. Ee, yine de kalacak diye düşünüyorum ben. Çünkü e, yani e, çoğu hastalığı esasında kardiyovasküler hastalıklar e, Batı toplumunun hastalığı. Yani e, örneğin e, batılı topluluk, e, toplumlarda veya e, medeniyette en sık ölüm sebebi kardiyovasküler hastalıklar. Bunun en önemli sebebi diğer basit hastalıkları ortadan kaldırmış olmamız. Tabii e, hani günümüzün konusu belki bir kovid on dokuz enfeksiyonu gelip bir yenisi kovid yirmi yirmi beş falan gelip e, tabii ki en sık ölüm sebebi olarak ön plana e, çıkabilir e, tarih içinde. E, ama insanların ömrü uzadıkça biz e, diğer hastalıkları e, daha iyi tedavi edin, e, ettikçe e, o zaman e, kalp hastalıklarının da aynı derecede devam edeceğini göreceğiz. Ta ki e, biz bir e, yeni bir kalp, yeni bir e, organ insanlara e, verinceye kadar e, bunun sıklığı devam edecek. Çünkü bu biraz da e, esasında batılı e, insanın yaşam şekliyle alakalı. Tamam, teknoloji ilerliyor, bilgisayar teknolojisine geçiyoruz vesaire ama e, kalp damar hastalıklarının en önemli sebebi e, diyet ve hareket eksikliği e, ve e, giderek esasında e, daha tembel, daha işlerimizi başka bilgisayarlara vesaire yap, e, yaptırır durumda, e, daha az hareket eden, e, belki işte e, belki bakkala bile gitmiyoruz, küçüklüğümüzde duralım, artık paket servis evimize getiriyor her şeyi. E, hayattaki rahatımız arttıkça, gıda tüketimimiz arttıkça kalp damar hastalıkları artacak. Ama e, bazı teknolojiler gelip bunları daha iyi tedavi edecek miyiz? E, edeceğiz gibi gözüküyor. E, belki e, diğer hastalıklar azalırken bunun da sıklığı azalır. Ama yaşam tarzımızda yine kalp hastalıklarının sık olacağını düşünüyorum ben.
Hmm, çok e, rahatsız edici bir yorum e, söylediğin. Çünkü e, çok net diyorsun ki yaşam kalitemiz düşmeye devam edecek. E, böyle bir olasılık söz konusu. Çünkü daha az hareket ediyoruz, daha kötü beslenmeye beslenme potansiyelimiz var ve bu e, kaliteli yaşam algımızın değişmesi anlamına da geliyor. E, daha az hareketten dolayı. E, bu kardiyovasküler hastalık riskimizi artırmakla beraber teknolojide ve bilimdeki ilerlemeler nedeniyle kalbi değiştirerek ya da kalbin çalışmasını sağlayarak ömrü uzatacağız. Ama yaşam kalitesinin uzaması hala o e, derinlerini bilmediğimiz beyine bağlı, e, belki de e, ruha bağlı bir şey olarak kalacak.
Doğru.
Süper. E, Alp, e, çok teşekkürler. E, e, ama çok önemli bir kapı açtın.
Rica ederim, rica ederim.
Yani gerçekten gelecekte e, doktorluk mesleği nasıl icra edilecek diye ayrı bir e, çalışma yapıp iki bin yirmi birin içerisinde böyle birkaç arkadaşımızı da alıp bir e, söyleşi yapmakta e, çok büyük fayda var. E, çok keyifli bir şey olacaktır o da.
Evet, evet.
Çok teşekkürler abi. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere.
Rica ederim. Rica ederim. Görüşmek üzere.